Türkiye ve dünya genelinde son yıllarda yıkıcı depremler meydana geldi. On binlerce kişi hayatını kaybederken yine bir o kadar da bina yıkıldı. Yaşanan acı tecrübelerin ardından yeni yapılacak binalar için zemin oldukça önemli. Depremin Isparta ayağındaysa kentin altında yaşanan zemin büyütmesinin olası bir depremin şiddetini artıracağı öngörülüyor. Depreme hazırlık konusunda 3 temel aşamanın olduğunu belirten Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü Sismoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Şakir Şahin, Isparta'nın en büyük sorunu zemin dedi.
Büyük deprem üretecek fay yok. Fakat Isparta'nın temel sıkıntısı zemin. Yani Isparta Havzası'nın en derin yeri şu ana kadar yapılan çalışmalar 510 metre. Ve Isparta'da zemin büyütmesi fazla. Ha bir başka şunu da olumlu tarafından da söylemekte fayda var. Isparta bir sıvılaşma riski yok. Yeraltı seviyesi zaten derinde. Ama burası bir çanak ve burada zemin büyütmesi yüksek. Hatta son zamanlar Antalya Körfezi'nde ve Afyon'da meydana gelen depremleri biz Isparta'da hissettik. Bu da bize şunu söylüyor. Biz esasında zemine uygun binalar yapmak durumunda olduğumuzu söylüyor deprem. Biz buna yönelik öncelikle biz zeminle ilgili çalışmalarımızı mutlaka gerçekleştirmemiz gerekiyor. Zemine uygun bina tasarlamamız gerekiyor. Diğer taraftan bir, zemini inceledik. İki, bina yapı stoğumuzun durumunun ne olduğunu mutlaka ortaya koymamız gerekiyor. İkinci aşamada. Üçüncü aşamada özellikle yerleşime uygunluk çalışmalarıyla birlikte zemini ve ikinci aşamada da binaların deprem performans testlerini yapıp bina stoğumuzun durumu ortaya koyduktan sonra üçüncü aşamada bizim bütünleşik afet yönetimi kapsamlı risk değerlendirmesi ve kriz yönetimine yönelik çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ve biz depreme hazır olabilmek için bu üç aşamalı çalışmayı mutlaka tamamlamak durumundayız. Ama burada tamam yaptık bitti mi? Hayır. Bunun sürekli güncellenmesi gerekiyor.